İbrahim Tatlıses Harbiye Cemil Topuzlu açık hava sahnesinde verdiği konserle hayranlarıyla bir araya geldi. Unutulmaz şarkılarını seslendiren Tatlıses sahnede büyük beğeni topladı. Konseri izlemeye gelenler arasında ünlü isimler de vardı. Şafak Sezer, Avatar Atakan, Berdan Mardini, İdo Tatlıses ve eşi Yasemin Şefkatli geceye katılan dikkat çekici isimler arasındaydı. Mikrofonlar ilk olarak Tatlıses'in yakın dostu Şafak Sezer'e uzatıldı. Sezer, Tatlıses'e olan sevgisini ve dostluklarını anlatan samimi açıklamalarda bulundu.
E, Berdan Bey de sizin için diyor ki sürekli yanımdalar diyor. Onlar benim kardeşlerim diyor.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz?
Birimiz sağ kolu, birimiz sol koluyuz İbrahim Bey'in. Bırakmıyoruz yani. Ebediyete kadar da bırakmayı düşünmüyoruz zaten.
Şafak Sezer açıklamalarının sonunda ise her zamanki esprili tavrıyla Tatlıses'e şakayla karışık laf atmadan geçmedi.
Bu arada ekmeği bırakmış, yirmi tane lahmacun ya. Eyvallah.
Şarkıcı Berdan Mardini geceye kendisine tıpatıp benzeyen kızıyla birlikte katıldı. Ancak basın mensuplarının yoğun ilgisinden rahatsız olan küçük hanım kameralardan uzak durmayı tercih edince Mardini röportajı tek başına verdi.
Yani İbrahim abi biz e, her zaman abimiz olarak ve güçlü bir ses olarak gördük. E, bugün de yine vefa amaçlı tekrar yanındayız ve onu dinlemeye geldik. Hmm, eskiden de yanındaydık, şimdi yanındayız. Vefa çok önemli bir noktadır.
Berdan Mardini Tatlıses'e duyduğu saygıyı vurgularken vefanın önemine dikkat çekti.
İbrahim Tatlıses'in İbo Show dönemleri ve bundan önceki dönemlerde en zirve olduğu dönemlerde e, çok yani insan buradaydı ve çok insan yanındaydı. Belki o da bunu biliyor yani çok insanın gittiğini. Makam mevki birazcık azalmaya başlayınca, birazcık dediğimiz biliyorsunuz kazasından sesinden ötürü söylemeye çalışıyorum. Yoksa İbrahim abi bizim için yine öyle.
Tatlıses'in bir diğer yakın dostu olan Şafak Sezer'le komşu olduğunu belirten Berdan Mardini, sohbetin sonunda esprili bir itirafta bulundu.
Şafak yani çok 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 mükemmel bir komşu. Her gün geliyor, yemeğini yiyor, elektriğini alıyor. <laughs> Ya Şafak'la yaşanmak mümkün mü? Tabii ki çok sevdiğim bir arkadaşım. Şarkı söylüyor, espri yapıyor, komedi filmlerinde bana yer veriyor. Arkadaşlığımız güzel. Arada böyle limoni oluyoruz ama onunla, o da gönülden dolayı.
Yıllar sonra Harbiye'de sahne almanın heyecanını yaşayan İbrahim Tatlıses ise konser öncesinde kuliste basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Harbiye Açık Hava konserindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Tam bir sene sonra.
Evet.
Bir sene, bir sene önce çıkmıştım. Kalp kapa- kapağımı değiştirdiler. Bu sefer neyi değiştirecekler bilmiyorum.
Tatlıses son dönemde sağlık sorunlarıyla gündeme gelen torunlarıyla ilgili gelen sorular karşısında ise kısa bir açıklama yaptı.
Bir rahatsızlık var onda ama inşallah geçer. Allah'ın işi, Allah'ın işine karışmam.
Olur der olur, olmaz der olmaz.
Torunlarıyla ilgili sorulardan sıkılan Tatlıses'in verdiği esprili yanıtsa geceye damga vurdu.
Evet.
Mal varlığınızı da torunlarınıza bırakacağınızı söylediniz. Torunlara tapu dede diyor.
Ya torunlar mı? Bırak torunlar ya.
Dede tapu diyor.
Abi genç kızları kaçırıyor. Kaçıyor. Kaçıyorlar yani torun morun deyince.
Evet.
Başka şeyden bahsedin.
Röportaj sırası bu kez İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo Tatlıses ve gelini Yasemin Tatlıses'e geldi.
Bakalım inşallah bugün eğleneceğiz, güleceğiz, coşacağız. Bakalım neler bekliyor bizi.
İbrahim Bey'in en sevdiği şarkısı. Şarkınız.
Ben en sevdiğim şarkı diye bir şey yok canım. Hepsini ayrı seviyorum ben. otuz üç yıldır dinliyorum kendisini. O yüzden hepsini ayrı seviyorum.
İdo Tatlıses'e son dönemde sağlık sorunları yaşayan ikizleri soruldu. Yaşadıkları sürecin zorluklarına değinen İdo, sabırla alışmaya çalıştıklarını ifade etti.
Efendim, geçtiğimiz günlerde de çocuğunuz rahatsızlandı.
Evet, evet. Yani biz tabii panikliyoruz öyle bir durumda. Teşekkür ederiz, sağ olun. Ama e, insan işte anne baba olunca yeni yeni öğreniyor. Çocuklarda böyle şeyler normalmiş, oluyormuş, olabiliyormuş. Biz de alışıyoruz yavaş yavaş bakalım.
Geçtiğimiz aylarda İbrahim Tatlıses'in torunlarının kendisinden tapu istediği yönündeki açıklamaları hatırlatılınca İdo bu konuya da açıklık getirdi.
E, bütün mal varlığımı torunlarıma bırakacağım dedi. Torunlar da tapu dede diyor.
Ramazan abi geçer herhalde.
Dede tapu diyor.
De, <laughs> demiyor aslında da. E, ben ona aslında espri yapıyorum. Babamı güldürmek için söylediğim şeyleri e, babam da söylemiş sağ olsun bir yerde. Şimdi herkes bana şey diyor. Ay sizin torunlar konuşuyor mu? Hayır abla diyorum, daha bir buçuk yaşında konuşmuyorlar. Ama öyle bir esprimiz var aramızda, doğru.
Mikrofonlar bu kez gelin Yasemin Tatlıses'e de uzatıldı. Yasemin eşi İdo hakkında duygusal açıklamalarda bulundu.
İdo Bey acaba nasıl bir baba?
Çok iyi bir baba. Çünkü gör, görüyorsunuzdur zaten. Genelde her şeyde yanımızda o da. Çalışmadığı günlerde çocuklarla vakit geçiriyor. Bazen ben çok bitik oluyorum, o devreye giriyor. Gayet iyi bir baba.
İdo Tatlıses'e geçtiğimiz haftalarda Bodrum'da polislerle sorun yaşayan ablası Dilan Çıtak da soruldu. Soruyu doğrudan yanıtlamayan İdo, konuyu esprili bir şekilde geçiştirerek Avatar Atakan'a laf atarak ortamı yumuşattı.
Geçtiğimiz günlerde de bir Dilan Hanım'la olay yaşandı. Siz konuştunuz.
Bak Avatar'ı görüyor musun orada? Siz Avatar'ı gördünüz mü? Avatar Bey! Bu sene beraber mi gidiyoruz? Öyle değil mi? Nasıl? <laughs> Abi yok, ben sizi kal... imkansız, sizin gibi imkan. Sürprizi bozdum. <laughs>
Ve merakla beklenen konser başladı. İbrahim Tatlıses dillere pelesenk olmuş şarkılarını seslendirdi. Sürpriz bir şekilde sahneye çıkan oğlu İdo Tatlıses'le birlikte Mavişim şarkısını seslendiren baba oğul şarkı sırasında eğlenceli bir diyalog yaşadı.
Bir dakika, bir dakika. Bu şarkıyı sen yazdın.
Ben yazdım da sen söyleyeceksin.
O kadar şarkı yazmışsın ki bunun bilir neyini nereye yazdığını, kime yazdığını, nasıl yazdığını.
Bunu
Demin anlatıyor. Allah Allah anana yazdım. Bunu kime yazdın?
<laughs>
Annem mavi gözlü değil.
Ben anasıyla zaten bu yüzden kavga ettim.
Bu belli ki birine yazılmış yani.
Ortaya ortaya karışık yaptım. Ortaya karışık. Adana yaparlar ya orada.
Ortaya karışık mı?
Oğlunun esprilerine gülerek karşılık veren Tatlıses hemen ardından Allah Allah şarkısının o meşhur hikayesini paylaştı.
Ben bir şarkınızı daha okudum sizin.
Ne?
Belki haberiniz yoktur. Allah Allah biliyor musunuz?
İşte onu anana yap.
Oku. Ha, kime? Ne?
Onu anana yap.
Onu anneme yazdın. Allah razı olsun. Acaba ne yaptın da yazdın?
Şimdi
Yoksa durup dururken, durup dururken yazdıysa bu arada daha bomba, daha güzel tabii ki.
yok biraz yağ, yağ çek. Çünkü, çünkü <clears throat> o ara eve geldim, baktım valizim kapının önünde.
Evet.
Ben koskocaman İbrahim Tatlıses evden kovuluyorlar bak. İnanır mısınız?
Bu nasıl gülme, bu nasıl sevmek, bu nasıl gülme, İnsan değil bu, sanki bir melek.